Kerem isabetli bir atıştan sonra aşağıdaki on altı, otuz altı, kırk dokuz ve seksen bir numaralı balonlar arasından üç tane pozitif çarpanı olan balonu patlatmıştır. Buna göre Kerem hangi renk balonu patlatmıştır? Şimdi on altı sayısına bir bakalım çarpanlarına. bir çarpı on altı, iki çarpı sekiz, dört çarpı dört. Şimdi pozitif çarpan sayısına bakarsak eğer bir, iki, üç, dört, beş tane olduğunu göreceğim. otuz altı sayısı için bakacak olursak bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı. Buradan da iki, dört, altı, sekiz ve dokuz tane pozitif çarpanı olduğunu söyleyebilirim. kırk dokuz sayısına gelecek olursam kırk dokuz için bir çarpı kırk dokuz ve yedi çarpı yedi diyebiliriz. Buradan da iki ve buradan da sadece bir tane yediyi alacağım için üç, yani toplamda üç tane pozitif çarpanı olacak. Aslında cevabı buldum. Ve burada kırk dokuz numaralı balon da yeşil renk balon olduğu için doğru cevabımı C olarak söyleyebilirim.